Selam, ben ismini vermek istemeyen internet kullanıcısı. Bu da YouTube. Hadi işin derinine inelim. Öncelikle şunu bir söylemem lazım. Ben televizyondaki siyaset uzmanı kişiler gibi değilim. Götümden atam atıp kendimden emin konuşmayacağım. Bunlar tamamen teori. Ortalama bir coğrafya ve strateji sever olarak bir tartışma videosu yapacağım. Bir de bunu konuşmasak olmazdı. Bütün internet bu cevabın peşinde. Türkiye nereye girecek? Sokacak bir yer arıyoruz. Kime sokup çıkartacağız? Orta Doğulu muyuz? Avrupalı mıyız? Asyalı mıyız? Bu video tamamen kendi uydurma senaryolarımdır. Gerçek olaylar ve kişilerle alakası yoktur. Hiçbir konuyla ilgili tavsiye içermez. Şimdi biraz geriye gitmemiz lazım. Savaştan önceki ve sonraki şeklinde bir kıyas yaptım Türkiye ve Avrupa arasında. Savaştan önce Avrupa medeni, üst düzey ve barışçıl ülkeler topluluğu gibi görünüyor. Osmanlı ise korkulacak ve medeniyetten anlamayan bir şey olarak görülüyor. Savaşta yaptıkları yamyamlıklar sonrasında ve Atatürk gibi bir şans sonrasında Türkiye Avrupa'ya medeniyet dersi verebilecek duruma geliyor. Bunun en büyük örneği kadınlara verdiğimiz haklar ve bunları Avrupa'dan önce yapmamız. Aynı şekilde ırkçılığın bizde neredeyse hiç olmaması. Evet, dönem dönem Arap, Kürt, Ermeni gibi topluluklarla kavgalıyız ama sürekli savaşıp yok etmeye çalıştığımız bir dönem yok. Çok daha merhametliyiz. Çünkü hem Avrupa'yı hem Doğu'yu anlayabilecek bir kültürdeyiz. Türkiye'nin köprüsü sadece karasal bir köprü değildir. Binlerce yıllık kültürün birbirine bağlanmasıdır. Bu yüzden etrafımızda çok fazla yanlış hareket yaptığımız kimse yok. ABD yerlileri katletti, siyahileri katletti, sivil savaş döneminde kendi içinde bile katliamlar yaptı. Avrupa gittiği her yere kan götürdü, kendi içinde sürekli katliam yaptı. Birbiriyle neredeyse aynı olan ülkeler birbirinden nefret edecek duruma geldi. Biz böyle değiliz. Mesela Yunanlarla kavgalı olmamıza rağmen Yunan insanı ve Türk insanının neredeyse aynı şey olduğunu farkındayız. Bu yüzden dünya bir yerden medeniyet öğrenecekse bu her ne kadar cahil bırakılmış bir halk olsa da Anadolu halkıdır. Evet, her gördüğü tiranlığın altına girip sonsuza kadar destekler çünkü daha iyisini bilmez ama Anadolu halkı merhametlidir. Ayrıca kürtaj, evrim, LGBT gibi konular bizim coğrafyanın sorunları değildir. Batıdaki kilisenin sorun ettiği ve bizim yarım yamalak ithal ettiğimiz sorunlardır. Bu konuyu açtığımıza göre şunu konuşmamız lazım. Avrupa Birliği bugün ne durumda? Avrupa Birliği hala güçlü mü? Topladığın zaman evet bir şey ediyorlar ama hem kültürel olarak hem de gelişim olarak iyice yavaşlamış durumdalar. Huzur evindeki bir yaşlı gibiler adeta. Paraları var, tatile falan gidiyorlar ama ABD gibi çevik değiller. Rusya veya Çin gibi gözlerini komünizmle bürümemiş. Yaşlılar yani bayağı. Bir hedefleri yok. İngiltere bu yüzden Avrupa Birliği'nden çıkmaya karar verdi. İngiltere tekrar büyük abi olmak istiyor. ABD'nin altında ezilmekten sıkılmış durumdalar. Başaramazlar ama istedikleri bu. Şimdi ABD de Trump yönetimiyle birlikte buna benzer bir şey peşinde ve NATO'dan çıkmak istiyorlar. Çıksınlar, hakkıdır. Rusya ile ilişkileri gelişir. NATO'yu birkaç ordu ayakta tutuyor zaten. Aynı sebep yüzünden biz de çıksak iyidir. Kendini savunsun pezevenkler. Bütün bu mülteci durumları, Avrupa Birliği'nin isteksizliği ve Rusya'nın ABD'nin baskıları birikince Avrupa Birliği'ne girmek bizim için en kötüsü gibi duruyor şu an. Eğer biz Avrupa Birliği'ne üye olursak ki olmayacağız. Çünkü zaten almak istemiyorlar. Çünkü Avrupa Birliği'ne girmemiz demek hepimizin Avrupa'nın herhangi bir yerinde herhangi bir şey yapabilmemiz demek. Yani bu büyük bir kaos. Çünkü Almanya'dan daha çok nüfusumuz var. Ve Almanya Avrupa Birliği'ndeki nüfus olarak en büyük ülke. İmkansız yani. Ama Avrupa bize bir savaş durumunda ittifak teklif edebilir. Bunu kabul edersek heriflerin doğuya açılan kapısındaki koruma olacağız ki bu bizim ezilmemiz demek. O yüzden en kötü ihtimal bu gibi duruyor. Bu arada ek bir teori olarak şunu diyebilirsiniz. NATO yetkisiz hale getirip Türkiye'yi dışarı atacaklar ve başka bir birlik kuracaklar. Bu da tabii ki bizim için bir tehdit. Ama o kadar büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü tarihte Anadolu coğrafyası hep arabulucu olmuştur. İşgal etme ya da kukla devlet yapmaya çalışırlar ama bu bölge bizim toprağımızken denklemden silip atamazlar. İkinci bir seçenek BRICS ile ittifak yapmak. Şimdi şunu da bir anlamamız lazım. Türkiye tek başına hayatta kalabilecek bir ülke değil. Aynı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bölüp parçalayıp ele geçirmeye çalışırlar. Bunu istemeyiz. O yüzden bir taraf tutacağız mecburen.
Bu tuttuğumuz taraf güçlü ve tiran bir taraf olursa daha iyi olur. BRICS bunun için iyi. Çin var, Rusya var, İran var, Kuzey Kore var. Bunlar kendince güçlü ve toplanınca Avrupa'yı veya ABD'yi yiyebilecek ülkeler. Burada şöyle bir sorun var. Yine Avrupa tarafına cephe oluyoruz. Edirne'ye milyonlarca Çin askeri diziliyor. Yine ezilen ya da bütün işleri sekteye uğrayan biz oluyoruz. Bunun için daha kaotik ama daha güvenli gibi duran bir seçenek var. ABD ne derse onu yapmak. Bunu beğenmediğinizin farkındayım. Mandacı mısın falan diyebilirsiniz. Değilim. Bunlar da gerçek senaryolar değil zaten. ABD ile işbirliği yapmak ve muhtemelen Trump'ın Rusya ile işbirliği yapması bizi ABD ile tam ittifak, Rusya ile de yarı ittifak yapmaya yeter. Bu durumda Çin bize saldıramaz çünkü Rusya bunu engeller. Araplar bize saldırabilir ama ABD İsrail'i kullanarak arkamızı kollayabilir. Daha önceden yapmadıkları iş değil. Burada oluşacak cephe bir Ege cephesi. İsrail'in buraya getirdiği hava savunma sistemleri ve ikinci bir Turgut Özal vakası ile birlikte İzmir ve Edirne civarında kurulacak Amerikan üsleriyle birlikte deniz ve hava savaşları, sonrasında çıkartma ve Balkanlara ilerleme çabası. Bunlar olurken Rusya Karadeniz civarındaki güçsüz ülkelere saldıracaktır. Karadeniz'de Türk ve Rus işbirliği peşinde olup burayı tamamen yasaklı bölgeye çevirmeye çalışacaklardır ve buradaki doğal gazı sömüreceklerdir. Çin boşluktan faydalanıp Rusya üzerinden ABD'ye saldırmaya çalışabilir. Bu bizi BRICS ve ABD'nin arabulucusu konumuna getirecektir. Bu tehlikeli bir konum ama tarihte hep yaptığımız gibi muhtemelen arayı bulabiliriz. Bu durumda eğer yeterince hava savunma yoksa büyük zararlar alırız. Çünkü Ege Marmara civarında çok fazla insanımız var ve ekonomimiz burada dönüyor. O yüzden İsrail'in hava savunma getirme olayı şart. BRICS ile karşılaştırınca bunun daha mantıklı çıkmasının tek sebebi bu. Bu savaşların hiçbirinden karlı çıkmıyoruz bu arada. Amacımız sadece hayatta kalmak. Çünkü unutmayın, bu dünyada bizim arkamızda duracak tek millet kendimiziz. İzlediğiniz için teşekkürler. F out.